Evet, Motto Futbol seyircileri, yayınımıza hoş geldiniz. M F bir programında birinci Lig maçlarını konuşacağız, haftanın maçlarını konuşacağız. Bundan sonra böyle maçlar öncesinde ve sonrasında programlarımız olacak. Ee, Fikret, yayınımıza hoş geldin. Bugünkü konumuz Fikret Gül.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler Can, sen nasılsın?
Çok teşekkürler, ben de iyiyim. Hemen hızlıca başlayalım yayınımıza. Evet, Adanaspor, Bandırmaspor maçıyla başlayalım. Bandırmaspor lige iyi başladı. Adanaspor biraz dalgalı başladı. Önder Karaveli geldi. Bu maçla ilgili görüşlerini alalım.
Ya Önder Hoca'nın içerideki ilk maçı. İlk maçı deplasmanda üç iki kaybetti. Manisa ile olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Kötü de bir oyun sergilemediler aslında. Bandırma da bence benim bu sene hayal kırıklığım bu zamana kadar. Geçen seneki Bandırma'nın hiç alakası yok. Yani oyun olarak da, skorlar olarak da. Ama ben Bandırma'nın kadro kalitesiyle artık bir başlangıç yapması. Dün zaten Başkan Onur Göçmez bir şey yaptı. Artık başlıyoruz diye bir paylaşım yaptı takımı koyarak. Ben Bandırma'nın kazanacağını düşünüyorum bu maç. Keyifli, gollü bir maç olur.
Ya ben de Adanasporlar hani biraz alınmasın ama bu maçta ben pek şans tanımıyorum Adanaspor'a. Bandırmaspor bu maçı en kötü ihtimalle de kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ee, hatta bir bol gollü de bir maç bekliyorum şimdi açıkçası. Adanaspor'dan da gol bekliyorum. Hani farklı bir galibiyet değil de bol gollü bir maç bekliyorum. Ama favori bana göre de ağır Bandırmaspor görünüyor bu maç için. Evet, hemen e, cumartesi maçlarına geçelim. Ben cumartesi maçlarına geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Cumartesi aynı saatte hem gündüz hem de akşam maç var. Ama on altıda maç yok. Bunun sebebini hakikaten çok merak ediyorum. Ben ikisi de ikişer güzel maç birbirine çakışıyor. on üç otuzda da iki maç var, on dokuzda da var. Neden on altıya maç bulmadı? Bu konuyla ilgili bir fikrim var mı?
Mesela fikstürü tam bakmadım ben. Bir buçuktaki maçlar hangisi?
Yani bir buçukta Bodrumspor, Sakaryaspor, Keçiörengücü, Boluspor var. yedide de Eyüpspor, Manisa F K, Genç, Samsunspor, Gençlerbirliği.
İlk, tamam. Şöyle söyleyeyim. İki stadın ışıklandırması yok. Bir buçuktaki maçlarda. Büyük ihtimal dörtte başlarsa altıya kadar hava kararabilir diye maçları bir buçuğa vermişlerdir.
Yani dörtte olursa altıda hava karartı. Peki Eyüp veya Samsun maçını o zaman birini dörde alsa.
Şimdi
Bari o maçları, o maçları ayrı ayrı izleyebilsek.
ya olabilirdi ama akşam maçları her zaman daha avantajlı. Yani nasıl söyleyeyim, cumartesi günü Eyüp stadını sen de biliyorsundur. Direkt semtin göbeğinde iş, iş çıkışları herkes gelebiliyor. E, Samsun için de cumartesi çalışanlar var. Yani bu biraz da stadı doldurmaya yönelik bir hamle olmuş. Yani dörtte de Premier Lig izliyoruz artık, yapacak bir şey yok.
İkisinden biri de dört olsaydı ikisi de yani, yani birinci ligin böyle en çok para harcayan, en çok yatırım yapan takımlarından ikisi. Hani ikisinden biri de kendisini haksızlık olarak yorumlayabilir mi düşünüldü galiba ki iki maçı da geriye verdiler.
Bence güzel, yani güzel bir hamle olmuş.
En azından dörtte rahat rahat İngiltere izleyebiliriz de asıl soru Premier Lig'den sonra biz birinci Lig nasıl izleyeceğiz?
Bunlar da var. Ya orası çok kötü bir dönüş oluyor benim için açık konuşmak gerekirse.
Herkes için öyle.
Bodrumspor Sakaryaspor o zaman. Bodrum'daki maçla başlayalım. Bodrumspor aslında sezona da iyi başladı ama üç maçtır da kazanamıyor. Sakaryaspor'un da deplasman grafiği çok kötü. üç maçta yanılmıyorsam bir galibiyet var. Bu maçla ilgili görüşlerim.
Hatta galibiyet de yanlış bilmiyorsam Altınordu deplasmanı. Artık bence bu ligin düşme adaylarından biri.
Evet, Altınordu'nun da galibiyeti.
Ya ben Twitter'da yaptığımız sohbet odalarında belirtmiştim. Ben Bodrum'un bu çıkışını geçen seneki Altay'a benzetiyorum. Yani küme düşmez ayrı bir şey. Ama bir peri masalı gibi başladılar. Ama zaten böyle gitmeyecekti. üç maçta dediğin gibi kazanamıyorlar. Ben burada da Sakarya'nın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Biraz daha topu ayağında tutacaktır. Sen de takip etmişsindir. Geçen sene İsmet Hoca Bodrumspor'dayken biraz daha defansif oynatıyordu. Hani bir sıfırlık skorla, kısır skorlar. Ben bu maçta da kısır bir skor bekliyorum. E, Sakarya'nın da yenilmeyeceğini düşünüyorum doğrusu.
Bodrumspor da evinde benim bildiğim iyi e, bir grafiği var. Hatta şu an şu an bakın.
Eyüp'ü yendi. Eyüp'ü yendi üç sıfır. Adana ile üç üç berabere kaldılar.
İki galibiyet, iki beraberliği var evinde. Bütün puan şey mağlubiyetlerini herhalde deplasmanda yaşadı. Evet, iki mağlubiyet de deplasmanda.
Yani dediğim gibi ben biraz daha Sakaryaspor'un kadro kalitesiyle, çünkü artık İlker Hoca yavaş yavaş şey yap, oturtturdu takımını. Ben Sakarya'nın burada yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Ben bol gollü bir maç kesinlikle bekliyorum ama e, üç ihtimalden birine şu anda bir şey söylemek istemiyorum. Biraz uzak kalmak istiyorum.
Bol gollü, bol, sen bol gollü mü bekliyorsun?
Evet.
Ben tam tersini. Ben kısır bir skor bekliyorum.
Bakalım inşallah senin dediğin olmaz da bir. Gerçi e, gollü demişken hemen diğer maça geçelim. E, Ankara Keçiörengücü, Boluspor. Bu iki maçtan önce hangisini izleyeceksin onu sorayım ya da daha ağırlıklı.
Ya Keçiören Bolu biraz daha keyifli geliyor. Çünkü Taner Hoca artık istediği oyunu yansıtmaya başladı. Bir de hafta içi sen takip etmişsindir. Bir hakem skandalı vardı. Hani maça atanan hakem Keçiören doğumluydu Ankara'da. Sonra değiştirdiler. Ya Taner Hoca mükemmel bir takım yaratmış. Genç oyuncularla hani Bekir var mesela, Pendik'ten kiralık gitti.
Evet.
İzlemesi keyifli. Bolu biraz daha deplasman takımı gibi. Pendik'te bizi yenmişlerdi bir sıfır. Bolu değişik. O maç gollü geçebilir. Keçiören maçının gollü bekliyorum ben de. Yani bir buçukta izleyeceksem o maçı izlerim.
Şöyle söyleyeyim, Tanrı Hoca ile yayın yaptığımda hocaya da söyledim. Keçiörengücü Ligi'nin en çok gol atan takımlarından biri. Hatta en çok gol atan takım yanılmıyorsam. E, ama en çok gol yiyen takımlarından da biri. Şöyle bir istatistik ben sana söyleyeyim. Keçiörengücü maçlarında en çok gol alan birinci takım. Boluspor'da maçlarında en az gol olan birincilik takımı. Ee, sence hangi tarafta ağır basacak bu sefer? Gollü mü, golsüz mü? Gerçi gollü dedin herhalde az önce.
Ya ev sahibi takım, bak ev sahibi Bolu olsaydı İşler değişebilirdi ama ev sahibi Keçiören olunca e, Keçiören bir şekilde gol bulur. Ben Bolu'nun savunmasını öyle ağam şahım beğenen bir insan değilim. Gol bulur. Balde sakat değil galiba. Hani Oynuyor muydu? Son durumlarını bilmiyorum. Boluspor'u Fahri abiye sormak lazım ama ya Balde hani bir şekilde gol bulur.
Evet.
Ben karşılıklı gollerin olacağı bir maç bekliyorum.
Peki on dokuz seansına geçelim. Eyüpspor Manisa F K maçı var. Eyüpspor evinde net favori diyebilir miyiz? Bu arada Manisa F K'da e, Ankara Gücü, Ankara Keçiörengücü ile beraber ligde en uzun süre yenilmeyen takımlardan birisi.
Ya Eyüp ağır favori. Hani geçen hafta Altay'a karşı tek kale oynadıkları ama bazen futbol şanssızlığının olduğu olabiliyor takımlarda.
Bence de.
Bir şekilde gol atamadılar. Çok sürpriz bir puan kaybı oldu Eyüp için. Onun acısını burada çıkartabilirler. Zaten içerideki en son maçları Bandırma olabilir. Bandırma'yı dört bir yendiler. Eze şov yapmıştı. Ben Manisa maçında da yine Eze'nin şov yapacağını rahat bir maç bekliyorum. E, Babel de döndü geriye. Zaten Altay maçında ikinci yarı oynadı galiba. E, Babel de döndü.
Evet.
Manisa'nın da karşılık vereceğini düşünmüyorum ama Manisa'nın şimdi ileri hatta kim oynayacak? Ben o maçın da Eyüp, Eyüp savunması çok garip goller yiyor. Eyüp savunması tam oturmadı hücum gibi. Yani gollü bir maç olabilir. Manisa'nın da biliyoruz Malatya maçı var bir. üç üçtür ben iki iki mi üç üç mü ne?
Evet, evet.
Yani o yüzden gol.
Golda, gol, gol vaat ediyor diyorsun maç.
Tabii tabii gollü olabilir.
Peki. Bu on dokuz seansındaki ilk tercihin hangi maç olacak? Şimdi Gençlerbirliği Samsunspor deplasmanındaki maçını da konuşacağız.
Ya ben Samsun maçını izlerim. Eyüp maçına gitmezsem. Yani Eyüp maçına gitme ihtimalim var.
Doğru. Benim de maça gittim. Benim de var gitme ihtimalim. Hatta beraber de gideriz. Eğer gitmezsek ben de muhtemelen ağırlıklı Samsun maçına bakabilirim.
Olur. Çünkü Samsun'da Hüseyin Hoca'nın ilk iç saha maçı biraz da
Bence ilk galibiyeti bilmiyorum. Senin düşüncen nedir? Samsunspor Gençlerbirliği maçına da geçelim. Bana göre Fener ilk galibiyeti olur.
ya Hüseyin Hoca'nın futbol şansı yanında içeride Gençlerbirliği nispeten kolay bir rakip. Ben rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum ama Hüseyin Hoca'nın tek şanssızlığı geldiği günden beri sakatlıklar şeyini bırakmıyor. Peşini bırakmıyor.
Evet.
Yusuf'la Mücahit sakat galiba. Celil'in maç saati belli olacakmış. Ama yine de
Muhtemelen ya da sonradan belki gelirse.
yine de Samsun'un rahat kazanması lazım. E, Gençlerbirliği de Metin Diyadin'le bu ligde bir şeyler yapmaya çalıştılar ama artık takımlar oturmaya başlayınca Gençlerbirliği'de puan kayıpları peş peşe gelecek.
Yeni oyuncu nasıl değerlendiriyorsun Gençler Birliği'nde?
Ya o kadroya hoca şu anlık bir şey yapamaz. Hani kadrosunun anca devre arasında bir tahta açılırsa belki bir ihtimal diyebiliriz.
Ama yine de bir gelişme var. Mustafa Kaplan gelmedi. Normalde <laughs> yani herkesin korktuğu oydu.
Evet.
Genç Metin Diyadin bıraktı peşine Adanaspor'dan ayrılmıştı. Herkeste soru işareti vardı. En azından olmadı.
Ama denk gelmiş. Çok konuşuluyordu. Evet. Yani Adanaspor'dan Mustafa Hoca'nın ayrılması, Gençlerbirliği'ndeki hoca değişikliği. Hani oradan oraya geçecek mi diye ben alışkın olduğum bir tercih genelde.
Tabii tabii.
Bu kez olmadı.
En azından bir gelişme var.
Evet, pazar gününe geçelim yavaştan. Pazar günü Tuzla'da Tuzlaspor Altınordu maçı var. Altınordu'nun galibiyeti yok. Tuzlaspor çıkışta sen geçen hafta da yenilmez demiştin. Bu hafta da net olur dersin diye bekliyorum.
Net favori. Net. Yani bir şekilde o yabancılarıyla ya nasıl söyleyeyim Can? Yabancılar çok yetenekli ama bu son hamlede bir sıkıntıları var. Son vuruş, son pas. Orada tıkanıyorlar. Zaten o sekiz numaralarını yayında da söylemiştim. Fransa birden takip edenler var. Çok yetenekli oyuncu.
Evet. Yani Seyit Başkan da pek kolay hoca değiştirmeyen isimlerden birisi. Bir hoca değişikliği oldu mu? Çünkü bayağıdır galibiyet alınamıyor. Daha doğrusu bu sezon hiç galibiyet yok. Ve e, hem altyapıda hem de A takımındaki antrenörlerden beş isimde de yollar ayrıldı diye bir haber vardı bu hafta içinde. Yani Ufuk Hoca'ya da bir ayrılık gelebilir mi bu maç sonunda?
Ya burada hocaya haksızlık olur. Altınordu takımı ağam şam bir lig, yani takım değil. Hani geçen sene bu seneye nispeten biraz daha kolay bir lig vardı. Orada bile son anlarda kümede kalabildiler. O da Hüseyin Hoca'nın becerisiyle. Hani hoca değişirse yerine kim gelecek? Önemli olan o başkanla hani başkanla kim geçinebilecek? Asıl soru orada. Takımda değil, başkanla kim geçinebilecek? Zaten benim sene başından beri en büyük küme düşme adayım. E bizden de nasıl bir puan aldılar içeride? Yani Pendik'te de biri berabere kalmışlardı. Yani inşallah bir sene sonunda o iki puan aramayız. Ama benim sene başından beri Altınordu küme düşme adayım yani.
Aslında geçen sezon da herkesin hemen hemen düşme adaylarından bir tanesiydi. Fakat hani sen dedin ya işte Hüseyin Hoca'nın da gayreti. Bence biraz da Hüseyin Hoca'nın gayretine e, Bursaspor ve Kocaelispor'da çok uğraştı. Yani onlar da düşmek için çok uğraştı. Onların da etkisi çok oldu bence.
Ya tabii tabii. Altınordu'lu futbolcular düşmek için uğraştı. Bursalılar ikram etti. Olmaz siz kalın biz gidelim diye. Bursa Kocaeli hani keşke hani keşke onlardan biri kalsaydı da hani benim bir taraftar olarak söyleyebilirim.
Aynen. Hatta son hafta biraz da diyelim.
Çünkü taraftarı yok, transfer yapmıyorlar. Hani bir şey tutturdular aslında Can, biraz uzatacağım ama iki kere üst üste bir jenerasyon yakaladılar yerli.
Evet.
İyi de bir jenerasyondu. Ama Cengiz Ünder'den sonra öyle gösterebileceğimiz oyuncu yok. Bir Burak İnce'den direkt Avrupa'ya gitti.
Enis Destan var herhalde bir de.
Ya Enis Destan'ı ben bu ligde de hiç beğenmiyordum. Bence ikinci bir Batuhan Kör vaka. Zaten ikisi de Trabzon'a gitti. Ben Batuhan'ı da beğenmiyordum.
Evet.
Ali Akman'ın yanında bir iki üç maç gol attı diye oldu. Enis'i de mesela hiçbiri bir Çağlar Cengiz seviyesine çıkmadı. E, altyapıdan da artık bu bence pandemide en çok etkilenen Altınordu oldu. Altyapılar kapatılınca oyuncu çıkmadı.
Evet.
E şimdi onun sıkıntısını yaşıyorlar. İkincilikte devam etsinler. Madem yerlerle oynayacaklar, ikincilikte devam etsinler yani.
Peki Yeni Malatyaspor, Erzurumspor F K. Yeni Malatyaspor'da bir hoca değişikliği oldu. Cihat Arslan gitti, Hasan Özel geldi. Ee, Erzurumspor'da geçen hafta zar zor da olsa ilk galibiyetini aldı. Zar zor da olsa diyorum çünkü neredeyse ilk devreyi on kişi oynayan, ikinci devrede dokuz kişi oynayan bir Denizlispor vardı. Ona rağmen sıfır kazandılar ve ilk galibiyetlerini aldılar. Bu maçta e, ben Yeni Malatyaspor galibiyeti bekliyorum. Açık konuşmak gerekirse senin fikrin nedir?
Ya öncelikle Hasan Hoca'ya hayırlı olsun diyelim. Buradan Mustafa Hocamıza da selam gönderelim. O da <laughs> yayınlara geliyor. Ya ben yine Erzurum'un kazanacağını düşünüyorum. En azından hani kolay bir maç olmaz ama Erzurum yenilmez diyeyim ya da kazanır demeyeyim. Ya daha kaliteli kadrosu var. Denizli maçında da hani Denizli artık ne yapsın? Hani maçın başında on kişi kaldılar.
Yani bir devre on kişi, ikinci devre dokuz kişi oynadı.
Gol de kırk beş artı ikide geldi galiba. Duran toptan attı. Yani ikinci yarı top hep Erzurum'daydı ama hiç öyle kaleyi etkileyecek bir şey olmadı. Yani Erzurum'da hoca değişikliği olmalı bence. Bu kadro bence daha iyisini oynayabilir. Çok çok kötü bir kadrosu yok. Belki de transfer tahtası kapalı takımlarda içinde en iyi kadro Erzurum'da var. Playoff'u zorlayacak bir kadro. Malatya'ya gelince de bir Cengizhan faktörü var orada da. Bence bu sene lige damga vurdu.
Evet.
Ama Malatya da benim küme düşme adayım. İnşallah Hasan Hoca başarılı olur. Ben ama gollü bir maç olabilir.
Malatya hala kapalı değil mi Malatyaspor'da?
Malatyaspor açama, açamayacak diye biliyorum ben.
Ben de öyle duydum da yani dediğim gibi bana göre de düşme adaylarından bir tanesi net Malatyaspor. Ama bu maçta bir hani böyle hoca değişikliğinde olur, e, hani böyle bir ilk kıvılcımlar etkili olur ya genelde. Bir öyle bir galibiyet bekliyorum. Bir de Erzurumspor geçen hafta bana hiç ümit vermedi.
Ya Erzurum tabii geçen hafta
E, yani, yani kötü değil ama ya bir düşüşteler şu anda. Bayağı bir düşüşteler. Takım olarak bir düşüşteler bence.
ya form olarak bakarsak Malatya daha formda. Savaşıyorlar. Sakarya deplasmanında öne geçtiler ama işte kadro bu kadar.
Evet. Tabii tabii kesinlikle.
Yani bence çok da iyi savaşıyorlar. Ama ileri hatta biraz bencillik var.
Doğukan'la Cengiz Han arasında bir şey var.
Doğru.
Ben atayım ben atayım durumu var. Ama işte Hasan Hoca nasıl bir taktik yapacak? Ben Erzurum'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. Kadro kalitesiyle, tecrübeli oyuncularıyla.
Yani birazdan da Malatya, yani Malatyaspor yenecek derken birazdan da belki de temennimi söylüyorum. Çünkü hocayla yayın yapacağız maçtan sonra dedik. Hani yenerse belki <laughs> daha iyi olur bizim için de.
<laughs>
Buradan kendisine selamlar. Tekrardan hayırlı olsun diyelim.
Aynen.
Günün, günün son maçına geçelim. Denizlispor, Pendikspor. Denizli'ye gidecek misin maça? Ee, Denizlispor'da biliyorsun galibiyetle tanışamayan takımlardan biri. İlk galibiyet bu maçta olur mu? Olursa Osman Hoca hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi bir maça gidemiyorum. Bu sene ilk defa maç kaçıracağım. Ceza aldık. Tuzla deplasmanından dolayı.
Yani,
Denizli'ye gidemiyoruz. Ya takımda Göztepe galibiyetini zaten görmüştür. Yani Göztepe sahada yoktu. Açık konuşmak gerekirse. üç sıfır net bir skor aldı. Çok, belki de Osman Hoca geldiğinden beri, geçen sene de dahil, ilk defa bu kadar rahat maç izledik biz. Onu söyleyebilirim. Denizli deplasmanında ben puan kaybını düşünmüyorum. Düşünmek istemiyorum. Çünkü hem tahtası kapalı hem moraller bozuk bir Denizli'de iki tane de kırmızı kart var.
evet.
Yani
Şivehler Gökhan Süzen'di galiba.
evet, sol, sol bekle, sol stoper.
Aynen.
Yani daha Denizli'yi bundan daha kötü yakalayamazsın. Daha kötü imkansız yakalamam. E takımda üç sıfırın verdiği bir moral var. Ben rahat bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum. İnşallah hoca da böyle düşünüyordur.
Böyle bir spordan, böyle bir spordan rakibin ilk galibiyetini de yaşarsan bu da bayağı demoralize eder takımı.
Ya tabii şimdi Pendikspor olunca net konuşamıyorum. Çünkü biz ikinci ligde de gidip lideri yenip sonuncuya yenilebiliyorduk. Yani bizim öyle bir yapımız var.
Evet.
E, Altınordu ile berabere kaldık işte, sen biliyorsun. Altay'ı doksan artı sekizde yenebildik. Yani nasıl olacak bilmiyorum ama ben rahat bir galibiyet almamız gerekiyor diyorum.
Peki. Yani ben de Pendikspor'u çok net favori görüyorum işin açıkçası. Her şey bir yana. Ee, Denizlispor için de bilmiyorum hani belki ilerleyen haftalarda bir düzelme olabilir. Yani Mesut Bakkal'a da bu ligde güvenmiyorsan kime güveneceksin? Ee, bakalım inşallah bunlar da bir an önce toparlarlar diyelim. Haftanın son maçına Pazartesi günü Altay'la Rizespor arasında yani, yani sıfırla üç başladı.
İnşallah.
Yani üç maçı da kaybederek başladı Altay önce. Şimdi de dört maçta kazan şey kaybetmeyen bir Altay var ki bunların bir tanesi Bodrumspor galibiyeti. Bodrumspor yani kendine Bodrumspor liderdi diye hatırlıyorum. Bir tanesi de işte geçen hafta Eyüpspor beraberliği. Dört maçta da şimdi kaybetmeyen bir Altay var. Karşısında da Rizespor var. Belki ligde onuncu gözüküyorlar bu arada ama bayağı haftası var ve tek mağlubiyeti var. Bir Altay Rizespor maçı değerlendirmesi alalım.
Ya Rizespor'da kadro dışları kaldıktan sonra bir iki sıfırlık galibiyet aldılar yanlış bilmiyorsam kendi sahalarında. iki sıfırdı. İlk yarı sıfır sıfır bitti, ikinci yarı iki sıfırdı. Bu kadro dışlarının etkisi oldu gibi Rize'ye. Rize'de.
Bodrumspor maçı.
Evet. Doğru hatırlıyorum değil mi? iki sıfır. İlk yarı sıfır sıfır bitti. iki sıfır. Ben bu maçta da Rizespor'un kazanacağını düşünüyorum. Altay çok tecrübeli ama yani tecrübenin de bir sınır olur ya. Çok tecrübeliler.
Evet.
Hani evet İbrahim, Murat Uluç, Marco, e, Ceyhun var.
Fazla fazla tecrübe.
Ama iyi kapanıyorlar. Eyüp maç Eyüp maçında bir puan almaları bence onlar için bir galibiyet seviyesinde. Çünkü öyle bir kadrodan öyle bir puan almak.
Evet.
Hani ben ama maçın favorisi Rizespor diyorum.
Yani Rizespor bir adım da olsa önde gibi görünüyor. Ama bence e, yani Altay kaybetse bile yine maçı çok zorlayacaktır diye düşünüyorum. Eyüpspor gibi e, Rizespor da çok zorlanacaktır bence.
Ben tabii tabii kolay maç olmaz.
Peki haftanın maçı sana göre hangisi?
Bodrum Sakarya. İzlemeyeceğiz dedik ama bence en hani çekişmeli maç Bodrum Sakarya olur. Başka öyle denk takım ben bir Keçiören Bolu diyebilirim.
Yani ben hani gol gol yollarında mesela Keçiörengücü maçları hep keyifli geçiyor falan. Hani Keçiörengücü Bolu maçıyla işte Bodrumspor Sakaryaspor maçının çakışmasına ben çok üzüldüm. İşin açıkçası.
He, en gollü maç hangisi olur dersen iş gönül ister ki Denizli Pendik olsun. <laughs> Ama büyük ihtimalle Eyüp Manisa olacak.
Doğru, o maçta gol vaat ediyor. Ee, peki haftanın sürprizi beklediğin takım hangisi?
<laughs> Şimdi Denizli diyeceğim. <laughs> Ya haftanın sürprizi
Yani eğer sürpriz olarak görülüyorsa ben Malatyaspor'dan bir galibiyet bekliyorum. Eğer sürpriz olarak görülüyorsa çünkü Erzurumspor'da çok formda bir görüntüsü yok. Yani belki favori Erzurumspor
ya bana da sürpriz sayılır. Benim için sürpriz olmaz ama Sakarya'nın kazanması olur.
yani ben o maçta kim kazansa bana sürpriz gelmez diye düşünüyorum.
Tabii hani, ama puan durumuna hani bakarsak Bodrum bir çıkış yakalamıştı ya. Ev sahibi.
Evet, işte bu.
Hani bir sürpriz olursa bak Boluspor'un kazanması da olabilir. Keçiören formda Bolu'nun kazanması da olabilir.
Evet. Keçiörengücü formda ve lider şu anda. Ligin en çok gol atan takımı. Bakalım. Varsa son ekleyeceğim bir şey, e, son sözlerini alalım, yeni sonlandıralım.
Hayırlısı olsun. Yok, ve tüm takımlara başarılar diliyorum. Devam. Hani yeni hocaların göreceğiz. Gidenleri gelenleri artık hafta bittiğinde konuşuruz yine.